Adamın daha tek bir repliğini duymuşsunuz. Bok gibi Superman, Hintliye benziyor. İşte bu ne? Neye göre söylüyorsun bunu? Şimdi tek başına iyi bir oyuncu ya da role müthiş yakışması yine filmi kurtarmıyor. Niye kurtarmıyor? Hemen göstereyim size. Ben Affleck oyunculuğunu tartışmaya gerek var mı? Yani şimdi beğenmeyen olabilir kesinlikle ama genel kabul görmüşü söylüyorum. Henry Cavill, Superman oyunculuğunu Superman rolüne yakışıp yakışmadığını tartışmaya gerek var mı? Harika oyuncular. Harika diyeceğim. Hani abartarak söylüyorum. Harika kostüm. Harika müzik lan. Hans Zimmer yapmış müziklerini. Neyi tartışıyoruz biz? Hani beğendiğimiz Zack Snyder sinematografisi bu film için tonu iyiydi. Niye iyi olmadı kardeşim? Çıkıp film kötü olacak. Superman filmi şöyle böyle. Neye göre söylüyorsunuz bunu? Bak ben Black Adam'ın fragmanını çok beğeniyorum. Gayet gaza getirici. Görsel efekt akıyor. Dwayne Johnson adam rol için doğmuş kardeşim. Harbiden rol. Bak bunu samimi söylüyorum ha. Bunu o zaman da söylüyordum. Hawkman'in kostümü, tamam mı? Kostüm detayları, kalitesi, tasarımı benim gözümde şu an Superman kostümünün detayını, kalitesini donunda sallar. Gerçekten bak. Aynı şekilde Black Adam'ın da çok güzel kostümü var. Filmi izledik, ne oldu? Bu görüntü film kötü anlamına geliyor. O zaman Black Adam niye iyi değil kardeşim?